Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, bu videoda admin panelimizi nasıl özelleştirebiliriz onu göreceğiz. Yani aslında iki tane kütüphane göreceğiz. Bu kütüphanelerle hiç biz uğraşmadan bu görüntüden kurtulabileceğiz. Bu sıkıcı görüntüden kurtulabileceğiz. Şimdi o kütüphanelerimizi tanımaya başlayalım arkadaşlar, çok fazla uzatmadan. Şimdi arkadaşlar, ilk kütüphanemiz şu Jasmine kütüphanesi olsun. İlk önce bunu tanıyalım. Şimdi arkadaşlar, bu kütüphaneyi hemen beraber kuralım. Bize nasıl bir görüntü sağlıyor onu hep beraber görelim. Şimdi buradan bunu kopyaladım. Hatta yani şey yapabilirsiniz, bakın ne yaptım. Direkt aslında şuraya Django Jasmine diye yazdım. Bu arada pip sayfasındayım, yani bu paketlerin yayınlandığı sayfadayım. Buraya girdim. Daha sonra ne yapıyorum? Django Jasmine diye yazdım. Şu en üsttekine tıklıyorum arkadaşlar. Sonra buradan bunu kopyaladım. Geldim buraya. Tabii ben daha önce denediğim için ben de kurmayacak. Siz de bunu kuracak. Daha sonra ne yapacaksınız? Settings.py nokta içine gelip buradaki app'lerin içine şu şekilde şu Jasmine'i ekleyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra bu Jasmine'i ekledikten sonra projemi tekrar çalıştırıyorum. Bakın buradan sayfayı sadece yeniliyorum ve <laughs> gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde admin panelimiz müthiş bir değişime uğradı. Yani bence arada böyle bir değişiklikler lazım ve bence de güzel bir değişiklik yani bu. Bakın buradan hızlı bir şekilde bunlara ulaşabiliyoruz. Bu tarzlarda yani siparişler tamamı başka bir şey. Users'larımız da burada da bu şekilde gözüküyor. Daha sonra buradan admin'e tıkladığımız zaman buradan da ayarlar kısmına ulaşabiliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yani bence bayağı tatlı, güzel bir şekilde hazırlanmış bir kütüphane. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü diğeri artık biraz böyle hani hep aynı panel, aynı panel, aynı panel biraz sıkıcı olabiliyor. Peki, çok uzatmadan tabii ayrıntılarını siz kendiniz incelersiniz.
Diğer kütüphanemize geçelim. Diğer kütüphanemizde Django Admin Interface. Direkt şöyle geri geleyim. Aynı şekilde buraya Django Admin Interface yazdım. Daha sonra burada en üstte zaten en güzel şu an bu. Bunu geliyorum. Buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Yine bende kurulu olduğu için kurmayacak ama sizde kurulumunu yapacaktır. Şu Jasmine'i kapatıyorum. Bu sefer iki tane app eklememiz lazım. Uygulama eklememiz lazım buraya. Bir tanesi admin alt tire interface, bir tanesi de color field arkadaşlar. Bunları da ekledikten sonra run server diyerek projeyi çalıştırıyorum. Tekrar admin paneline geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bakın <laughs> gördüğünüz gibi normalden biraz daha farklı. Zaten gördüğünüz gibi buraya bir tane daha alan geldi. Tema alanı. Şimdi bunun içine giriyorum. Daha sonra sizde şu an büyük ihtimalle burada admin de yazıyordur. Ben değiştirdiğim için Fatih diye yazıyor ama bakın arkadaşlar, buradan şu anda bütün bu admin panelini özelleştirebiliyorsunuz. Ne yapabiliyoruz? Buradan name değiştirebiliyoruz. Daha sonra bakın şuradan logo ekleyebiliyoruz. Mesela burada logo olarak benim elimde ne var? Çok da bir şeyim yok ama şuradan mesela şunu bir ekleyeyim. Nerede bir değişiklik yapıyor? Bakın <laughs> gördüğünüz gibi şu an buraya logo aslında ekleyebilir misiniz yani? Bunu ben denememiştim. Favicon ekleyebiliyorsunuz. Bakın ben de şu an gördüğünüz gibi tekrar burada favicon var. Title değiştirebiliyorsunuz. Bakın şuradaki title'ı. Yine ben kendi ismimi yazmıştım. İşte header'ı değiştirebiliyorsunuz. Bakın header şu an bende siyah. Ne bileyim şöyle sarı olsun diyorum. Save dedim. Gördüğünüz gibi sarı yaptı biraz. Şu an bayağı kötü gözüküyor ama durun şunu değiştireyim. Şöyle yapayım. Abo, bu da daha kötü oldu. Neyse çok fazla oynamayayım. İşte text color'ları, link color'ları, linkin üzerine geldiğinizde bakın şurada şöyle bazı değişimler oluyor. Hangi renk olmasını isterseniz hatta bakayım şunu şöyle yeşil gibi yapayım mesela. Bakın gördünüz mü? Şimdi arka tarafta farklı bir renk olduğu için tam belli olmuyor ama hatta o zaman bunu bakın şöyle red yapalım. Aynen şimdi daha iyi belli oluyor. Süper ya. Büyük büyük nimet. Yani şu an bunu kesinlikle bence başka Türlü yapmak çok uzun sürerdi. Böyle bir kütüphanenin olması bence çok faydalı diyorum. Dediğim gibi diğerleri, yani bir sürü değişiklik yapılabiliyor. Hani bunları dediğim gibi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz ayrıntılarını. Buradan dokümantasyonunu okuyabilirsiniz. Yani daha bir sürü ayrıntılar var. Ama ben temel olarak hani ne yapabilirsiniz bunları göstermek istedim. Zaten çok da uzun bir video olmayacak. Bu iki kütüphaneyi size tanıtmak istedim. Yani en azından bir girin, kurcalayın. Hani şu interface'te çok uğraşmak istemiyorsanız bile bence şu Jasmine'i kurun. Tamam mı? En azından bir bakın şöyle yaptım hemen. Yani en azından bir değişiklik olur. Güzel gözüküyor bence. Kullanışlı olabilir diyorum. Peki arkadaşlar, videoyu da daha fazla uzatmayayım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.